Tarihin sessiz kahramanları Ordulu şehitler Kütahya'da anıldı.
Abdullahoğlu İhsan. Burada. Sailoğullarından Mehmet. Burada. Cam Kirişoğlu'ndan Halil. Burada.
104 yıl sonra şehit dedeleri için Kütahya'da bir araya geldiler. Geçtiğimiz günlerde lansmanı yapılan Tarihin Sessiz Kahramanları Kütahya NASUHÇAL Şehitlerini Anma Projesi kapsamında şehit yakınları ve gazilerden oluşan bir grup Kütahya Eskişehir Muharebeleri içinde yer alan NASUHÇAL ve Boztepe Muharebelerinde savaşan şehit dedeleri için Kütahya'ya gitti. Şehit dedelerinin izini sürmek için yola çıkan Ordulular ilk gün Anıtkabir'i ziyaret etti. Bir sonraki günse ekip kanlı muharebelerin yaşandığı içinde ağırlıklı olarak ordulu askerlerin olduğu 3. Kafkas Tümeni'nin göğsünü siper ederek savunduğu NASUHÇAL Tepesi'ni ziyaret etti. Emekli asker, araştırmacı yazar Süleyman Duman burada yaşanan muharebe hakkında bilgiler verdi.
Eskişehir'de de Batı Cephesi Karargahı İsmet Paşa da burada.
Ardından şehitler için dua edildi ve şehit torunu uzman doktor Ali Coşkun proje sürecinde yaşananları anlattı.
Şehitlerimizin şehadetini dergah izzetinde kabul ve makbul eyle.
Amin. Dedem Kütahya'nın NASUHÇAL Tepesi'nde şehit olmuş. Ben NASUHÇAL Tepesi'nin adını o zamana kadar hiç duymamıştım. Sayın Valimiz bu işte emek vererek bunun bir proje haline gelmesine vesile oldu.
Emekli asker, araştırmacı yazar Süleyman Duman bölgenin ordu ve ordular için önemi hakkında konuştu.
İstiklal Harbi'nde, Kurtuluş Savaşı'nda Karadeniz kıyılarından 3 tane Türk tümeni Kütahya Eskişehir muharebelerine katılmak amacıyla gelmiştir. 3. Kafkas tümeni ise Trabzon'dan gelmiştir. Ordu ili bu her üç tümene de evlatlarını savaşma amacıyla vermiştir. Burada yatan ordulu askerler o gün şehit oldular. Hala burada bekliyorlar ama kimi bekliyorlar? Orduluları ve Karadenizlileri bekliyorlar.
Polis Şehitleri ve Gazileri Yardımlaşma Derneği Başkanı Şenel Şahin ve şehit yakınları duygularını ifade etti.
Şu anda burada bulunduğumuz yerde 404 tane şehidimizin, Ordulu şehidimizin olduğu bize bildirilmesi bizi gerçekten hakikaten duygulandırdı.
NASUHÇAL Tepesi'nde çok duygu dolu anlar yaşıyoruz şu anda. Şarapnel parçaları var. Çok duyguluyum. Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Saygı duruşu ve okunan İstiklal Marşı'nın ardından NASUHÇAL Tepesi'nde Türk bayrağı göndere çekildi. Ordulu 404 şehidin ismi tek tek okundu.
İbrahimoğlu Şükrü. Burada. Tüncüoğulları Ahmet. Burada. Hasanoğulları Aziz. Burada.
Ordu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı Gülatun Şanlı Özkan ise projenin önemi hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Ordumuzun 19 ilçesinden Yunanlarla savaşmak için gelen 404 ordulu Mehmetçiğimizin Unutulmadığını göstermek için bugün buradayız. Bu manada Korgan'dan, Ünye'den, Gölköy'den ve birçok ilçemizden buraya savaşmak için gelen 3. Kafkas Tümeni'ne katılan Mehmetçiklerimizin aziz hatıralarını yaşatmak için bu geziyi, bu projeyi düzenledik, bu projeye dahil olduk.
Kahramanların şehit düştüğü bir diğer nokta olan Boztepe'nin ziyaret edilmesiyle gezi sona erdi. Projeyle 104 yıl sonra Kütahya Eskişehir Muharebelerinde çok kanlı savaşların yaşandığı Nasuhçal Tepe ve Boztepe'de yatan aziz şehitlerimiz ilk defa bir il tarafından resmi olarak ziyaret edilmiş oldu.
Çalı Tepesi'nde 404 şehidimiz burada mı?
Burada! Burada! Burada!